Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yasin. Hikmet dolu Kur'an'a andolsun ki sen hiç kuşkusuz gönderilmiş olan elçilerdensin. Dosdoğru bir yol üzerindesin. Bu Kur'an, ataları uyarılmamış olan ve bu yüzden kendileri de gaflet içinde bulunan bir toplumu uyarman için çok güçlü, çok merhametli olan Allah tarafından indirilmiştir. Andolsun ki onların çoğu hakkında azap sözü kesinleşmiştir. Artık onlar inanmazlar. Biz onların boyunlarına halkalar geçirdik. O halkalar çenelerine kadar dayanmaktadır. Bu yüzden onların başları yukarı kalkıktır. Biz onların önlerine de arkalarına da bir set çekerek gözlerini perdeledik. Öyle ki artık onlar göremezler. O halde sen onları uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir. Artık inanmazlar. Sen ancak zikre uyanı ve görmediği halde Rahman olan Allah'tan korkanı uyarabilirsin. Sen onu bir bağışlanma ve güzel bir ödülle müjdele. Hiç kuşkusuz ölüleri biz diriltiriz. Ancak biz onların yapmış olduklarını ve geride bıraktıkları izlerini yazmaktayız. Çünkü biz her şeyi apaçık bir kitapta sayıp dökümünü yapmışızdır. Sen onlara kendilerine elçiler gelmiş olan o kent halkını örnek olarak anlat. Biz onlara iki elçi göndermiştik ama onlar bunları yalanlamışlardı. Bunun üzerine biz de onları üçüncü bir elçiyle desteklemiştik. Onlar gerçekten biz size gönderilmiş olan elçileriz demişlerdi. Bunun üzerine kent halkı, siz de bizim gibi birer insansınız. Rahman da size hiçbir şey indirmemiştir. Siz ancak yalan söylüyorsunuz diye karşılık vermişlerdi. Elçiler dediler ki, Rabbimiz bizim size gönderilmiş elçiler olduğumuzu bilmektedir. Bize düşen görev apaçık tebliğ etmekten başka bir şey değildir. Kent halkı dediler, doğrusu biz sizin yüzünüzden uğursuzluğa uğradık. Eğer bu işten vazgeçmeyecek olursanız, andolsun ki sizi taşlarız ve böylece bizden size can yakıcı bir ceza dokunur. Elçiler şöyle cevap verdiler. Sizin uğursuzluğunuz kendinizden dolayıdır. Size öğüt verilmesi mi uğursuzluktur? Hayır, siz gerçekten aşırı giden bir toplumsunuz.
Kentin öbür ucundan bir adam koşarak geldi ve şöyle dedi. Ey kavmim! Bu elçilere uyun. Sizden hiçbir karşılık beklemeyen ve kendileri de doğru yola ulaşmış olan bu elçilere uyun. Bana gelince ben niçin beni Yaradan'a ibadet etmeyeyim? Sizler de ancak ona döndürüleceksiniz. Ben onun dışında başka tanrılar edinir miyim? Eğer Rahman bana bir zarar dilerse, onların şefaati bana hiçbir yarar sağlamaz ve onlar beni kurtaramazlar. İşte ben o zaman apaçık bir sapıklığa düşmüş olurum. Hiç kuşkusuz ben Rabbinize inandım. İşte bunu benden duyun. Kendisine haydi cennete gir denildiğinde o şöyle demişti. Keşke kavmim Rabbimin beni bağışladığını ve beni ikram edilen kişiler arasına dahil ettiğini bilseydi. Biz ondan sonra onun kavminin üzerine gökten bir ordu indirmedik ve indirecek de değildik. Sadece korkunç bir çığlık oldu, onlar bir anda sönüp gidiverdiler. Yazık şu kullara. Onlar ne zaman kendilerine bir elçi gelse, onu mutlaka alay konusu yaparlar. Allah'a ortak koşanlar kendilerinden önce nice kuşakları yok ettiğimizi, onların artık kendilerine dönüp gelmeyeceklerini görmüyorlar mı? Onların hepsi bir araya getirilip huzurumuza çıkarılacaklardır. İşte ölü toprak onlar için bir delildir. Biz onu diriltir ve ondan taneler çıkarırız. Onlar da ondan yerler. Biz meyvelerinden yemeleri için orada hurma bahçeleri, üzüm bağları var ettik ve içlerinde pınarlar fışkırttık. Bunları onların elleri yapmış değildir. Onlar hala şükretmeyecekler mi? Toprağın bitirdiklerinden, insanların bizzat kendilerinden ve daha bilmedikleri nice şeylerden bütün çiftleri yaradan Allah, her türlü eksiklikten uzaktır. Gece de onlar için bir delildir. Biz gündüzü ondan sıyırır alırız. Birden karanlıkta kalıverirler. Güneş de kendisi için belirlenmiş olan bir yere ve zamana doğru akıp gitmektedir. İşte bu çok güçlü olan, çok iyi bilen Allah'ın bir belirlemesidir. Ay'a gelince, biz onun içinde bir takım konaklar belirledik. Sonunda o, kuru bir hurma dalı gibi olur da geri döner. Ne güneş aya yetişebilir, ne de gece gündüzü geçebilir. Çünkü onlardan her biri bir yörüngede yüzmektedir.